Merhaba arkadaşlar. Yine yeni yeniden bir Beşiktaş maç sonu yayınında beraberiz. Beşiktaş şeytanın bacağını kırdı ve yedi yıl aradan sonra Başakşehir deplasmanından üç puanla dönmeyi başardı. Çok zorlu bir virajı döndü Beşiktaş bugün üç puan alarak. E, haftanın ilk maçını yaptı ve bu, bu durumda rakiplerine de strese sokmuş olduğu üç puan alarak aradaki puan farkını beşe çıkardı. Şu an diğer rakipleriyle maç sayısı eşit. Bunlara değinmemiz gerekiyor ve yavaştan Başakşehir iki, Beşiktaş üç maç sonu yayınımıza başlayalım. Öncelikle maç öncesinde şunları dile getirmemiz gerekiyor sanırım. Başakşehir son on bir maçta sadece bir galibiyet alabilmiş. O da hatırladığınız üzere geçen maç haftasında Gençler Birliği maçı. Son dakikada gelen Demba Ba'nın kaleciden dönen topu tamamladığı bir sıfırlık Gençler Birliği maçı. Ve şöyle küçük bir anekdot da eklemek istiyorum. Son on bir maçtan önce Başakşehir'in kazandığı maç iki bir. Ankaragücü maçı deplasmanda ve o maçtan bu yana iki gol atamayan da bir Başakşehir vardı. Bunu da bir dipnot olarak ekleyeyim. Ama son üç maçta da yenilmeyen bir Başakşehir olduğunu da dile getirmemiz lazım. Peki Beşiktaş'a geçersek Beşiktaş son beş maçta galip gelen böyle bu seriyi altıya tamamladı ve son beş maçta galip gelirken beş maçta sadece bir gol yiyen ve bu golü de penaltıdan yiyen bir Beşiktaş vardı ki yedi iki golü de analiz edeceğiz yayınımızda. E, maç öncesi Beşiktaş'ta Gökhan Töre, Cenk Tosun ve Bilal Ceylan kadroya alınmadı. Cenk Tosun ve Gökhan Töre'nin sakatlıkları vardı. Ve Başakşehir özelinde şuna da değinmemiz gerekiyor. Şu an sadece Başakşehir düşme hattının üç puan ilerisindeydi bu maçtan önce maç fazlasıyla. Aboubakar formda bir Aboubakar vardı. on beş gol dört asistle buraya gelen bir Aboubakar vardı. Ve şuna da değinmemiz gerekiyor. Bu maç öncesi bildiğiniz üzere haftaya pazar günü Fenerbahçe derbisi var Beşiktaş'ın. Ve Josef de Souza, Rozier, Ghezzal ve Necip Uysal dört önemli oyuncusu sarı kart ceza sınırındaydı ve bu maçı kartsız geçtiler. Bu maç sadece Beşiktaş'tan Adem Ljajic sarı kart gördü. Ve tek son detayda Sergen Yalçın bu maç öncesi Antep maçında sarı kart gördüğü için dörtlemişti ve bu maçta tribünde kulübede yerini alamadı. Murat Hoca vardı takımın başında kulübede bu maç için. Başakşehir'in son Gençler Birliği maçından farklı olarak sadece sağ bekte Ömer Ali'nin yerine Rafael'i çıkardığını gördük. Kadro aynıydı Gençler Birliği maçında, bir değişiklik haricinde Beşiktaş'ın da Gaziantep maçından tek değişiklikle döndüğünü gördük. Rıdvan yerine N'Sakala'nın oynadığını gördük. Ee, Sergen Yalçın bu tavrını devam ettiriyor. Deplasmanda N'Sakala, ev sahibi olan maçta Rıdvan. Bu maçta N'Sakala'ya özel bir parantez açacağım zaten.
Maç bu on birlerle başladı aslında ve gelelim ilk yarıya. Şimdi ilk yarıda öncelikle değinmemiz gereken dört ve yedinci dakikalarda iki direkten dönen top. Ee, ilk dönen top Aleksic'in vurduğu direkten dönen top var. İkinci dönen topta Aboubakar'ın vurup direkten dönen top. Ee, şimdi buralarda şunlara değineceğiz. Bu direkten dönen toplar özelinde de bahsedeceğiz. Şimdi ilk yarıda nasıl bir oyun gördük? Aslında maç sıfır sıfır iken nasıl bir oyun gördük? Ve bu oyunu o, gördüğümüz dakikalar sadece sıfır sıfır iken değil, maç bir bir iken ve iki iki iken de aynı oyunları gördük aslında. O yüzden oralara başlamak istiyorum. Ee, Başakşehir'in şöyle bir savunma anlayışı vardı. Top Beşiktaş'tayken e, önce dörtlü bir ön birlik olarak gönder, dörtlü bir baskı hattı vardı. O baskı hattından çıkan Beşiktaş, hani orada bir dörtlüyle gösterdiği gölge presle oradan geri dönen bir Başakşehir hemen dörtlü baskıyla, ondan sonra kendi sahasına kapanan bir Başakşehir, kendi ilk kırk metresinde topu karşılayan bir Başakşehir, hatta altı iki iki ya da altı üç bir düzeninde savunmada bekleyen bir Başakşehir gördük. Orada kendi kırk metresinde, yani baktığımız zaman yirmi bir oyuncuyu kendi kırk metresinde görmüş olduk Başakşehir'in e, beraberlik durumlarında. E, burada ne yapmaya çalıştı Başakşehir? Şöyle oynadı Başakşehir. altı kişi savunmaya çekildiler. Kanatları boş bıraktılar. Özellikle N'Sakala tarafını. Oradan gelen ortaları, yani havadan gelen ortaları iki uzun boylu Ponck ve Epureanu stoperler uzun boylular havadan gelen topları çok rahat aldılar. Artı oraya iki uzun boylu Mehmet Topal ve Berkay'ı da sokarak dört oyuncuyla, dört uzun boylu oyuncuyla buralarda hani Rafael ve Hasan Ali'nin de kısa boy dezavantajını ortadan kaldırmak için de iki oyuncuyu da oraya sokarak dört oyuncuyla, aslında dört stoper gibi oyuncuyla havadan gelen neredeyse tüm topları Başakşehir aldı. Yani e, ortayı kapatan, derinde savunan, oyunu kanatları açmaya zorlayan Başakşehir buradan oradan atılan uzun toplarla da oraya soktuğu artı iki defansif orta saha rolündeki oyuncuyla da Beşiktaş'ın gelen hava toplarının hepsini kapattı. Ee, ilk yarı özelinde bunları söyleyebiliriz. Peki Beşiktaş'ın, Başakşehir'in savunma planı buydu. Hücum planı neydi? Başakşehir'in hücum planı şuydu. Derinde savunalım. Öndeki iki adam Kim Crivelli ve Deniz Türüç. Arkalarında Giuliani ve Aleksic var. Bu adamlarla Beşiktaş'ın yaptığı pas hataları ya da kaptırdığı toplarla hızlı hücuma çıkalım. Crivelli önde top indirsin bize ya da uzun vuralım, Crivelli koşsun ya da Crivelli önüne alsın topu, driblingle ileri gitsin. Başakşehir'in hücum planı buydu ve böyle de Crivelli'nin e, kaçırdığı dakika yirmi birde olması lazım. Kaçırdığı net bir, evet yirmi birde net bir gol var. Kaçırdığı net bir gol var. Ersin'in de kurt-, kurtardığı net bir pozisyon buldular ama sadece bir pozisyon vardı. E, gördüğümüz üzere Başakşehir'in oyun planını anlattım ve N'Sakala'ya gelelim. E, hücum anlamında şu an konuşacaklarım. Defansif anlamda zaten yediği gollerden Beşiktaş'ın anlatmaya çalışacağım size.
Ee, hücum alanında hani basketboldan bilirsiniz beşe beş hücumlarda bir oyuncuyu boşta bırakabilirsiniz basketboldaki savunmada. Şutuna güvenmediğin oyuncu ya da kötü şut kullandığını düşündüğün oyuncuyu boşta bırakırsın. Doğuş Balbay örneği verebilirim burada. Genelde boşta bırakılan oyuncu olarak. Hani üçlüye güvenmediğin oyuncuyu boşta bırakırsın ki hani hem rakibi oraya zorlarsın. Hani onun, o oyuncu üzerinden atış yapmaya zorlarsın. Hem de diğer dört oyuncuyu daha rahat bir, bir adam fazlayla tutabilirsin. Ee, şimdi Başakşehir'de N'Sakala'ya aynısını yaptı. N'Sakala bildiğiniz üzere ayaklarına çok hakim bir sol bek değil. Ee, savunma hücum yönünde hangisi daha güçlü olduğu tartışılacak. İkisinin de kötü olduğunu düşünüyorum ama savunmada biraz daha, yani bir tık daha iyi bir N'Sakala var. Hani bu ünlem içinde söylüyorum bunu. Ee, o yüzden N'Sakala'yı orada boş bırakıp N'Sakala'nın orta yapmasını isteyen, yani daha çok zaten kanatları açmıştı oyunu, orta yapılmasını isteyen bir Başakşehir vardı ve N'Sakala'ya bunu yaptılar aslında. Ama kırk birinci dakikada ne oldu? Altını çizerek söylüyorum. Rozier Atiba'ya yerden bir pas attı. Atiba Mehmet Topal'dan çok iyi sakladı topu ve çok iyi aldı, önüne döndü. Ve altını çizerek söylüyorum, yerden orta açtı. O dakikaya kadar yerden açılan ilk ortaydı bu. Yerden tehlikeli bir orta açtı. Abubakar topuyla vurmaya çalışırken pas atmış oldu Larin'e. Larin de topuyla vurdu. Rafa ile çarpan top gol oldu. bir sıfır Beşiktaş öne geçti. Ve ilk yarı bitti. kırk ikide Beşiktaş golü buldu. Ondan sonra zaten ilk yarıda bitti. İlk yarıda gördüğümüz oyun buydu. Derinde savunan bir Başakşehir, oyunu kanatlara yaymaya çalışan bir Başakşehir, merkezi kapatan Başakşehir, uzun orta isteyen bir Başakşehir, altılı defans hattıyla ve buna genel anlamda uyan ve buna tek bozan oyuncu Atiba olarak Atiba'nın bir tek yerden açtığı topla Beşiktaş golü bulmuş oldu ki o dakikaya kadar gördüğümüz pozisyonlarda birkaç defa oldu bu sadece topu yere indirmek. O merkezde topu yerden oynadıklarında zaman, oynadıkları zaman ya frikik kazandılar ki bu çok olmadı dediğim gibi, ya frikik aldılar oralardan ya da tehlikeli olmayı top yere indiğinde başarabildi Beşiktaş. İlk yarı bunları söylüyoruz. İlk yarı üzerinde bunları söylüyoruz. Ve şöyle bir detayı atlamak istemiyorum. dört yüz on altı isabetli pas yapmış Beşiktaş ilk yarıda ve iki bin on dört iki bin on beşten bu yana yaptığı en fazla isabetli pas. Lig rekoru da muhtemelen budur bu sene için. Bunu da değinmeden geçmeyelim. Şimdi <clears throat> Başakşehir'in oyun planını anlattık. Şimdi gelelim ikinci yarıya. İkinci yarıda ne oldu? İlk yarıya bir sıfır geride giden Başakşehir ikinci yarıya biraz daha topa sahip olarak başladı aslında. Ki Başakşehir'in önceden bildiğimizde topa sahip olmayı seven bir takım.
Ama ilk yarıdaki hücum planları topu uzun vuralım, Crivelli indirsin şeklinde olduğu için ikinci yarıya biraz daha topa sahip olarak başladılar. Ee, Crivelli yani dakika elli ikide topa sahip olan genel olarak hani Beşiktaş'ın bu maçta anlayamadığım tek şeyi şuydu. Öne geçer geçmez topu direkt rakibe bıraktı. Öyle olduğu için de Deniz Türüç elli ikinci dakikada Deniz Türüç'ün golü geldi. Nasıl geldi gol? Topa sahip olan Başakşehir, Crivelli'den Giuliano'ya, Giuliano'dan Aleksic'e geldi top. Aleksic'in ortasında bakın atağı başlatan Crivelli, ee, kafa vurması beklenen orada hücum hattındaki tek oyuncu. Crivelli atağı başlatıyor. Aleksic ortaya atıyor. Ceza sahasında neredeyse sadece Deniz Türüç var. Deniz Türüç'ü tutan sağ bek olduğu için sol bekimiz N'Sakala. N'Sakala'nın eğilerek geldiği topta Deniz Türüç bomboş bir şekilde golü atıyor. Burada N'Sakala evet çok bariz bir hata yaptı ama o an ceza sahasının içinde olan tek oyuncu. Hadi stoperlerden biri Crivelli'ye gitti. Diğer stoper artı N'Sakala ceza sahası içindeyken ve ceza sahasında topa vuracak tek isim Deniz Türüç'ken onu tutmamak gol yemeye sebep oldu. Burada N'Sakala'ya bağlayabiliriz. Gelelim ondan sonra neler oldu. Ee, ilk yedi dakikada golü bulduktan sonra şimdi golden sonra yine aynı oyun oynanmaya başlandı. Tek fark ilk yarıdaki tek fark son kırk metrede değil de bu sefer kendi yarı sahasının tamamında rakibi karşılayan bir Başakşehir vardı. Tek fark buydu gerçekten. İlk yarı ikinci yarı arasında. Yine aynı oyuna dönen, yine topu Beşiktaş'ta gördüğümüz, Beşiktaş'ın pas yaptığı, yine ama merkezden değil kenarlara aç, kenarlardan rahatça pas yapabildiği bir oyun izledik ilk yarıda. İlk, e, ilk yarıdaki gibi ikinci yarıda da bir birden sonra. E, altmış sekizinci dakikada Beşiktaş'ın ikinci golü geldi. Şu golün önemi şöyle önemliydi. E, tam o dakikalarda altmış yedi, <clears throat> altmış altı altmış yedide Aykut Kocaman dört oyuncu değişikliği birden yapacaktı. Visca'yı, Demba Ba'yı gibi önemli e, kozlarını oyuna sürecekti. Tam o anda köşe vuruşundan Ghezzal'ın açtığı güzel ortada Wellington'ın mükemmel kafasıyla Beşiktaş iki bir öne geçti. O andan sonra Başakşehir'in dört oyuncu değişikliği geldi. Oyuncu değişiklikleri de yani şöyle söyleyebiliriz. Nereye yazmış? Onu buraya yazmışım. Ghezzal on ikinci asistini yapmış oldu. Wellington Beşiktaş formasıyla ilk golünü atmış oldu. Aleksic çıktı, Visca girdi, Ömer Ali girdi, Rafael Ömer Ali değişikliği oldu. Crivelli çıktı, Demba Ba girdi, Giuliano çıktı, Tolga Ciğerci girdi. Daha hücumcu bir ya da sahadakilerin yerine daha ayağına hakim oyuncular girdi. yetmiş ikide Beşiktaş buna yanıt olarak orta sahayı biraz daha kaybetmemek adına Adem Ljajic'i çıkarıp Necip Uysal'ı oyuna aldı Murat Hoca.
yetmiş beşte şöyle bir pozisyon izledik. Larin Punk'tan çaldığı topta Aboubakar'a bıraktı. Aboubakar vurdu, top out'a gitti. Bu e, kaçan az pozisyonlardan biriydi maçta aslında. E, bu da bu pozisyonun dönüşünde dakika yetmiş altıda taçtan gelen topta tacı kullandılar. Top Mehmet Topal'a geldi taçta. Top Mehmet Topal ceza sahasında çok boştu gerçekten. Top Mehmet Topal'a geldi. Mehmet Topal'ın ayağındayken Wellington vurup uzaklaştırmaya çalıştı. Top tekrar Mehmet Topal'a çarptı. Mehmet Topal'a çarpan top yine N'Sakala'nın tuttuğu. Dembaba'ya geldi. Demba Ba hani şans topu aslında. Demba Ba'ya geldi. Demba Ba da zaten ceza sahası içinde müthiş bir bitirici. Ve golü yazdı. Maç iki iki bitti. Maç iki iki bitti pardon. Maç iki ikiye geldi. Golü attı Demba Ba. Yine N'Sakala parantezi ve hani kullanılan taçta nasıl Mehmet Topal o kadar boş ceza sahasında topu alabilir? Bunların tartışılması gerekiyor. Ki videonun başına değiş-, değindiğim Başakşehir en son on iki hafta önce, on iki maç haftası önce on Ocak'ta iki gol atmış bir Başakşehir'den iki gol yedi Beşiktaş. Bunu gerçekten sorgulaması gerekiyor. Burada maç iki ikiye geldi. iki ikiden sonra yine oyun aynı mantığa döndü. Yine Başakşehir'in kapandığı, kendi yarı sahasında karşıladı. Yine kanatları açmaya çalıştı. Beşiktaş'ın paslarla gelmeye çalıştı. Bir oyuna döndü yine topa sahip olan Beşiktaş. Oyunu alınan Beşiktaş. Pozisyon bulmaya çalışan Beşiktaş. Kapanan, derinde savunan bir Başakşehir. Yine geldik seksen beşinci dakikaya. Hani bu aralarda, hani bu aralara atlıyorum dakika olarak çünkü gerçekten hani maç şöyle devam ediyor. Beşiktaş boş alanlarda pas yapmaya çalışıyor. Sağdan sola, soldan sağa topu çeviriyor. Başakşehir kapanıp Beşiktaş'ın pas hatasını ya da kap, top kapmaya çalışıyor. Böyle izlediğimiz için hani genelde böyle geçtiği için maç anlar üzerinden gitti daha çok. Gelelim. Ghezzal topu taşıdı. Çok iyi top taşıdı Ghezzal gerçekten. Sağdan topu taşıdı. İki oyuncunun önüne kapatıp Rosier'e verdi. O iki oyuncuya set çekmiş oldu. Rosier yine yerden bir orta açtı. Yerden ortaya gerçekten bugün takılıyorum. Çünkü Başakşehir'in savunma anlayışı için önemli bir pozisyonu yerden ortalar. Rosier'in yerden ortası, Josef gerçekten mükemmel bir top kontrolü yaptı. Çok serin kanlı topu mükemmel kontrol etti. Mükemmel bir son vuruş yaptı. üç iki oldu maç ve maç üç iki bitti. Ee, buralara geldik. Şimdi Josef'in şöyle bir şeyini söylememiz gerekiyor. Josef ikinci golünü attı. Ee, ilk golünü Galatasaray'a atmıştı. Yine kilidi çözen oyuncuydu Galatasaray maçında. bir sıfırla yine ceza sahasında ekstra adam olarak girmişti. Bu maçta da üç puanı getiren oyuncu oldu Josef. Josef'i şu yönden de tebrik etmek lazım. Orta sahada oynuyor. Sarı kart görmeye müsait bir oyuncu. Fenerbahçe derbisinde oynamak istediğini bugün gerçekten belli etti. Bazı müdahalelerde hani anlıyorsunuz onu. Sarı kart görmek istemeyerek de oynadı bugün. Josef yetmiş beşten sonra iki gol attı. İkisi de yetmiş beşten sonra geldi. Galatasaray maçında kilidi açtı.
Başakşehir maçında üç puanı getirdi. Gerçekten çok kritik iki gol geldi Josef'ten. Hani altı puan yazabiliriz Josef'e. Yani sadece goller açısından, sadece hücum katkısı açısından. Maç böyleydi. Genel değerlendirme olarak maçın değerlendirmesini böyle yapabilirim. Ee, sonrasında gelelim. Şimdi çok zorlu bir maçı geçti Beşiktaş. Açı, bu haftanın açılış maçını oynadı. on altı Mart Salı günü yine Başakşehir'le bu sefer Vodafone Park'ta bir kupa maçı oynayacak. Yarı final oynayacak. Yine önemli bir maç. Ee, iki maç sonra kupa alabileceğin bir durumda Beşiktaş şu an. Başakşehir de o durumda ki Başakşehir için daha önemli. Hani bu maçta da isteklerini gördük çünkü küme düşme hattındalar. Neredeyse hani üç puan önündeler sadece. Ve orayı oynamayı bilmeyen bir Başakşehir var. Hani oraları hissetmeyen bir Başakşehir var. O yüzden baktığımız zaman kupa maçında Başakşehir de Avrupa'ya gitmek istiyor, istediği için hani kupayla en kolay Avrupa'ya gidebileceği için şu lig durumunda. O yüzden biraz da kupaya daha fazla asılacaklar, asılacaklardır. Ee, Salı günü kupa maçı var Başakşehir ile Beşiktaş'ın tekrardan. Pazar günü Fenerbahçe derbisi var. Ee, sevindirici olan şu dört sarı kart sınırında olan oyuncunun hiçbiri sarı kart görmedi. <clears throat> Maçta bir sakatlık, kaza bela olmadı. Bunlar maçın iyi yönleriydi aslında. Salı günü yine çok zor bir maç bekliyor Beşiktaş'ı. Yine e, kapanan bir takım, derinde savunma yapan bir takımla oynayacak Beşiktaş. Ve bu maçın yüz yirmi dakikaya artı penaltılara gitme olasılığı gerçekten çok yüksek. Ve Cuma günü maç oynadın. dört gün sonra bir maç daha oynayacaksın. Salı günü ve Pazar günü de Fenerbahçe derbisine çıkacaksın. Ondan sonra da milli ara başlıyor. Milli ara zaten bu fikstürde ilaç gibi gelecek. Bunlara baktığımız zaman Beşiktaş e, kupada ve ligde kaderini belirleyecek iki önemli maça daha çıkacak. Bu galibiyet çok önemli bir galibiyetti gerçekten. Zor bir galibiyetti. Zor olacağı beklenen bir galibiyet. Zor olacağı beklenen bir maçta çok zor alınan bir üç puan, evet. Yorucu bir maçtı, evet. Salı günü daha yorucu bir maç olacak, evet. Ama şunu da söylemiş olayım. Ee, bu daha önceki videolarda da değindiğim bir şeydi bu. Beşiktaş iyi zeminlerde oynayacak demiştim ve bugün o iyi zeminlerde oynamanın payını da hani e, Malatya maçında gördüğümüz sadece dört yüz on pas olması lazım. Bu, bu maçın ilk yarısında geçildi o pas daha ilk yarıdan ve bu maçta yedi yüz on isabetli pas yapan bir Beşiktaş vardı. Muhtemelen ligin bu sezonki rekorudur diye düşünüyorum. Beşiktaş e, açmakta zorlandığı rakibini gerçekten üç golle geçti. Ama savunmadaki gerçekten N'Sakala'ya parantez açmıştım. Tekrar parantez açmak gerekirse gerçekten hani yeniden iki golde de hatası var. E, hücumda rakibin e, yani rahat bıraktığı oyunculardan biriydi. Hani bu da yani düşündüğümüz zaman kırıcı bir hareket aslında. Hani güvenmediği ortasına, şutuna, evet. O yüzden kırıcı bir hareket aslında. Hani ne hücumda ne savunmada gerçekten bugün iki golde de hatası vardı ama o iki golü gerçekten iyi irdelemek lazım. Hani tek hata N'Sakala'ya bağlamaktansa hani orada ilk golde Crivelli bile ceza sahasında değilken tek Deniz Türüç varken orada vurabilecek, onu hiç kimsenin tutmaması, özellikle N'Sakala'nın. İkinci golde yine N'Sakala, taçtan Mehmet Topal'ın çok rahat bir şekilde topu alabilmesi ceza sahası içinde. Bunlar düşünülmesi gereken hamleler. Evet, çok iyi bir üç puan alındı. Çok güzel bir oyun vardı diyemeyiz. Yine ilk yarıdaki skorla bitti maç ama ilk yarıdaki oyunla bu, bu oyun arasında gerçekten çok fark var. Bunda en başta Aykut Kocaman ve e, Okan Buruk'un oyun anlayışları arasındaki fark evet çok göze batıyor bu maçta, evet. Yani maç yorumları bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar herkese.